Sakarya'nın Pamukova ilçesi D650 Karayolu Bilecik istikametinde kimliği henüz öğrenilemeyen sürücü idaresindeki 42 ABN 501 plakalı tır sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi neticesinde kontrolden çıkarak karşı şeritte seyir halinde olan 06 EBU 208 ve 41 YY 321 plakalı tırlarla çarpıştı. Facia gibi kaza sonrasında 3 tırda yangın çıkarken kaza yerine polis, itfaiye ve sağlık ekipleri sevk edildi. İtfaiye ekiplerince sıkıştığı yerden kurtarılan 06 EBU 208 ve 41 Y 321 plakalı tırların sürücüleri olay yerinde yapılan ilk müdahale sonrasında hastaneye sevk edildi. İtfaiye erlerinin söndürdüğü yangın sonrasında yapılan kontrollerde 42 ABN 501 plakalı tırın sürücüsünün hayatını kaybettiği belirlendi. Meydana gelen kaza sonrasında karayolunun Bilecik istikametinde trafik tek şeritten verilirken Adapazarı istikametinde durduruldu. Ekiplerin araçları bulunduğu yerden kaldırma çalışmaları devam ederken kaza bölgesi havadan drone ile de görüntülendi.
Bu patlayabilir ha.
Dur abim be. Ay. Abi bak.
Ambulans nerede? Ambulansı niye aşağıya getirmemişler ki ya?
Adam yanmış herhalde.
İçindeki yanmış yani.
Evi gözüküyor ya. Yeni görüyorsunuz değil mi?
Görüyor. Kupadaki.
Hayır. İki tane tır var, bir
Nerede oğlum el adam?
Çıktı lan.
Ne oldu öyle ya? Of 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 of. Patlamalar oluyor.
Adam çıktı mı acaba ya?
Vallahi adamı da görmedik ya.
Eyvah. Adam çıktı mı acaba?
Vallahi öndeki kupadakini görmedim. Arkadaki çıktı. Arkadaki bu da. Yanındaki bu da. O yerdeki kupadaki kim onu bilmiyorum. Kupadakini görmedim.
Kötü oldum ya. O kadar görünce. Hangisi? Nerede bu? Arkadaşlar bir dakika videolar atayım da. Bizim telefonumuz açmıyor. Burada yok bu adam ne yapıyor ya?